Mesela MİT Müsteşarı Hakan Fidan hakkında biliyorsunuz karalama kampanyası başlatılmıştı. ABD basını bunu sürekli gündeme getiriyordu. Hep çözüm sürecindeki başarısından dolayı yapıldı dendi ama bu kazın bir ayağı, diğer ayağında acaba yürütülen tırnak içindeki derinlikte ne var size göre?
İşte şimdi
Oslo sürecine kadar gidiyor sanıyorum.
tabii Oslo sürecine kadar gidiyor. Çünkü sorun ne biliyor musun?
Nedir?
Aslında benim bir haber kaynağım, ismini söylemeyeceğim. Çünkü bunlar çok gizli şeyler, hepsi soruşturma açılabilir diye. Şunu söylediler. Kardeşim, Oslo'da MİT var, Başbakan var, Başbakanlık adına MİT var, PKK var.
Evet.
Orada neden emniyet istihbarat yok?
Evet.
Niye yok dediler.
Niye yok?
Yani biz neden orada yoktuk dedi. Ya öyle bir şey olabilir mi? Sayın Başbakanımız MİT'e bu görevi vermiş, yurt dışında müzakere yapın. Burada akan kan, 30 yıldır akan bir kan durdurulsun diye risk almış, siyasi risk almış. Bu bağlamda Sayın Hakan Fidan ve diğer ilgili MİT görevlilerini yurt dışında görevlendirmiş. Devlet adına gidiyorlar, bir müzakere yapıyorlar ama bunlar diyor ki biz o masada neden yokuz? Evet.